Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler ve kurumlar arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi durağımız olan Ankara'dan sesleniyoruz. Modern Türkiye'nin, modern Ankara'nın, daha doğrusu modern başkentimizin süperstarı Melek Hocamızın yanındayız. Kendisi aile ve psikiyatri danışmanı. Merhabalar Melek Hoca.
Merhabalar, ben de size hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, Ankara'mız gerçekten güzel bir e, başkent. Sizleri de misafir etmek bizim için gurur oldu.
Evet, biz biraz sizi tanımak istiyoruz. Melek Hoca kimdir? Buyurun.
Evet. Ya Melek Hoca olarak zaten hemen hemen dünyanın her yerinde tanınan bir insan olduğumu, bunu siz de biliyorsunuz. Ve bu e, sizinle e, yaptığım sekizinci röportajdır ve gerçekten Sektörel Haber Merkezi'nde çok e, güzel bir sonuç alıyorum.
Kesinlikle.
Her zaman da sizinle çalışmak istiyorum.
Çok teşekkür
Dilerim herkes de çalışmak istesin. Çünkü çok güzel bir şekilde röportajları değerlendiriyorlar. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Teveccühünüz.
Evet, ben Melek Hoca olarak e, Ankara başkenti özellikle tercih ettiğim bir yer. Ben Güneydoğuluyum. Özellikle e, yurt dışında yetişmişim. Ankara'yı tercih etmem. doksan dokuzda Ankara'ya geldim. E, ve eğitimli bir insanım. Özellikle e, aile ve psikolojik danışmanı yapmam, e, bunu değerlendirmem. Benim yedi yaşında e, Kur'an-ı Kerim ezber okumam ve içtiğim bir şerbetle Cenab-ı Allah tarafından verilen bir görevdir bu. Ben kitap okuyarak farklı bir şekilde başka bir yönteme girerek bu görevi almadım. Bu görev bana çok kutsal verildi ve insanlarla çalışmak beni çok mutlu ediyor. Gece gündüz yorulmak huzur veriyor. Onların gözyaşını kesmek beni mutlu ediyor. Özellikle baştaki tek tercihim öğrencilerimiz derslerini, sınavlarını ve benim onlarda beklediğim tek şey uzmanlık ve diplomalarının güzel alması beni mutlu ediyor. Çünkü gerçekten güzel bir Türkiye'miz var, güzel bir vatanımız var. Ee, Anadolu kadını olarak herkes ayaklarının üstünde dursun istiyorum. Çocuklarımız başarılı olsun istiyorum. Ve bu başarının çoğunu kesen şey kara sevdadır. Ve özellikle ben kara sevdaya çok güzel çözüm getiriyorum. Ee, kara sevda derken herkes sevdiğine kavuşacak diye bir konu yok. Cenab-ı Allah ne yazarsa o çizilir. Ama e, hak etmeyen insanlarla da arkadaşlık kuruluyor. Çocuklarımızın çoğu depresyona giriyor. Yuvaların çoğu yıkılıyor. Kara sevda yüzünden çocuklar ortada kalıyor. Ve ben bu acı çeken insanlara gerçekten dayanamıyorum. Özellikle tekrar tekrar rica ediyorum. Severken başkasının yuvasını yıkarak yuva kurmaya çalışmayın. Kimse bu şekilde mutlu olamaz. Çünkü benim karşıma gelen ağlayan bir öğrenci ise ben onun dışında bir başkasına yardım edemem. İstiyorum ki herkes analı babalı güzel bir yuva e, içinde olsun. Ha, nasıl yardım edebilirim? Kişinin eşi ölebilir, ayrılmış olabilir. Kaderde ölüm ayrılık birdir.
Bu şekilde yardım edebilirim, kavuşturabilirim. Ee, güzel bir destek verebilirim. Ben kısmetleri açabiliyorum, boyun bel fıtıkları çözebiliyorum. Biyoenerjiyle çalışıyorum. İnsanları huzura kavuşturuyorum. İş sıkıntısını yaşayanların işlerine başarılar getiriyorum. Evlilik yollarını açıyorum. Evlilik derken çok insanımız kısa, çok uzun vadeli evlenemiyor. Seçici oluyorlar. Kendilerine göre bulamıyorlar. Bulduklarını değerlendiremiyorlar. Bakıyorlar zaman geçmiş, istediği kişi bulmayınca boşluğa düşüyorlar. Sizlerden tek ricam boşluğa düşmeyin. Cenab-ı Allah her karanlığın bir aydınlığı vermiş. Mutlaka bunun bir çözümü vardır ki benim kapımı istediğiniz şekilde çalarsanız sonucunu alırsınız. İstediğiniz şekilde çalarsanız derken çok kişinin buraya geldiğinde depresyon çok yüksek, kendini kaybetmiş, başkaları tarafından çok e, ciddi bir şekilde aldatılmış, kapıları çok gezerek umut boşluğuna düşmüş. Ama bana geldiklerinde ben gerçekten bunları motive etmekte zorlanıyorum ama severek de yardım ediyorum. İstiyorum ki herkes gerçekten hem başarısının arkasında e, sonuç alsın, hem yuvasını kurarken sonuç alsın. Bizdeki tek şey Cenab-ı Allah da özellikle E, yaptığımız tek şey, işte halktan istediğimiz tek şey sabırdır. Hani insanlar bir yere kadar sabırları tükeniyor. Ama ben evliyalarla çalıştığım için benim tek çözümüm sabırdır. Çünkü sabırla insanlar zamanla evliya olmuştur. Kur'an-ı Kerim peygamberimize e, sayfa sayfa altı yüz altmış günden inmiştir. Hiç kimse bunu vekf yazarak, bilmem ne yazarak, fotokopi çekerek insanları farklı bir hale sokmasın. Ben bunlara karşıyım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'imiz çok kıymetli ve duası çok geçerli bir e, şeyimizdir. Bizim kutsal bir kitabımızdır. Onu ziyan etmeyelim. Özellikle rica ediyorum, ziyan etmeyelim. Çünkü Allahu Teala insanlara bir nefes, bir can vermiştir. Biz önce can olarak, nefes olarak kişileri danışmanlık yaparak, psikolojik danışman, aile danışmanı yaparak, motive ederek, ondan sonra ruhlarına bağlantı yaparak güzel bir yere getirelim. O da kaderinde varsa, alın yazısında varsa, ya Peygamberimiz sırtını kara toprağa verir. Hiç kimse kimse de baki değildir. Ölüm kadar ayrılık da kutsaldır. Bunu da bilelim. Hiçbir şekilde boşluğa düşüp yıkılmayalım. Kaza sonucu boşluklar oluşuyor. Ee, ölüm sonucu boşluklar oluşuyor. Kişi bir anda öfkelenip evi terk ediyor. Dönüşlerde zorluklar yaşıyor. Farklı insanların eline düşüyor. Bu, bu işin e, daha zor boyutuna gelmeden herkeste bir özellikle istediğim tek şey şu. Hiç kimse anne babası, çevresi, kardeşi atamaz. Küsse de dargın da olsa bir gün bir affedecek tarafları olur. Çocuklarımıza, gençlerimize özellikle sesleniyorum. Ailenizi her şeyden önce danışın. Gerisinde ben buradayım. Yani Türkiye'nin istesem dünyanın öbür ucunda olsun. Ben anne ve kendi ismi olduğu zaman mutlaka yardım ediyorum ve sonuç veriyorum. Ve buna göre tarih ve gün veriyorum. Bunlardan dolayı da sonuç alabiliyorlar. Ya çok süre, uzun süre değil. Kimininki dört günde bitiyor, kimininki dört ayda bitiyor, kimininki iki günde bitiyor, kimininki yirmi günde bitiyor. Ben başladığım tek şeyin sonucu yirmi bir günde aldığım sonuçlarım çoktur.
Ama kişinin pozitif ve negatifine bağlı şeyler kimini biraz uzar, kimini tamamen kısıtlar. Dört günde de sonuç verebiliyoruz.
Evet hocam, çok güzel konuşuyorsunuz ama ben size şunu sormak istiyorum. Biyoenerjiyi biraz daha açıklayabilir miyiz? Bu tedavi sistemi nasıl gerçekleşiyor?
Ben öncelikle biyoenerji olarak şunu da söyleyebilirim. Ben yasal çalışan bir insanım. Kasa fişim var, ruhsatım var. Pazar günü ruhsatım var. Haftanın yedi günü çalışıyoruz insanlarımız için. Özellikle kendi iş yerim, işverenim, yani kimseyle bir bağlantım, başka bir hocalarla falan bir çalışmam yok. Kendi enerjimle, kendi dalımda insanları gayet mutlu edecek yöntemim yüksek. Biyoenerji kırk beş dakikalık seanslardır. Kişinin bel boyun fıtığı için uyutabiliyorum. Kalktığında bir şey kalmıyor. E, biyoenerji kişinin e, o geceki yaşadığı depresyonun çok zorlukta bıraktığını çözebilmektir. Sedef hastalıklarını düzeltebiliyorum biyoenerjiyle. Sara hastalarını düzeltebiliyorum biyoenerjiyle. Bel boyun fıtıklarını aldırabiliyorum biyoenerjiyle. Özellikle insanlar ruhunu her şeyden önce motive ediyorum biyoenerjiyle. E, bu da kırk beş dakikalık seanslarımız var. Benim şu anda beş yüz tane telefonum beklemede, herkese de adres vermiyorum. Randevu vermiyorum. Randevu verdiğimin de arkasında sonuç verinceye kadar uğraşmaya çalışıyorum. E, motive etmeye çalışıyorum. Bizim için çok güzel bir halkımız var. Ben başarılarımın her zaman arkasındayım. Aldığım her başarının sonucu kişilerin gülerek içeri gelmesi beni çok mutlu ediyor ve bunları da çok görüyorum. doksan dokuzdaki bu yanda dostlarımız hala bağlantıdayız ve devam ediyor. Ee, önemli, ben mecmualarda özellikle hep çıkıyorum. Ankara Lif dergisinde hemen hemen her ay aboneyim. Görebilirler beni internette her zaman izleme, izleyen hayranlarımız çok. Ee, Girişimci Kadın'da çıkıyoruz. Ee, ondan sonra Bolt dergisinde çıkıyoruz. Ayna gazetesinde çıkıyoruz sürekli. Ee, ayrıca e, Murad'a Giden Yol kitabını çıkarttık ama şu an elimizde kalmadı. Onu dağıttık. Onun devamını sağlatmaya çalışıyor. O da gençlerimize hitap. Hani daha çok e, gençlerimizi zinde ayakta tutacak cümleleri konuşmuşum, yazmışımdır. E, tek istediğim şey halkım, gene söylüyorum, insanlarımızın gözyaşını kesebilmek. Ama e, depresyon kişinin kendiliğinden gelmiyor. on yedi yıllık yuvalar yıkılıyor. E, kimi maddiyat zorluğu yaşıyor, icralar sorunu yaşıyor. Bunlar da yuva yıkımına yol açıyor ya da yani dışarıda gelen bir kötü enerji değil, yazılan bir vek değil. E, farklı şeyler de insanın huzurunu bozuyor. Biz bunları da motive edebiliyoruz. E, dilerim her şeyin çözümü bizden güzel veriliyor. Bizi bulma, bizi hak eden insan bizi bulsun. Biz de onlara hak edecek cevapları verebilelim.
Evet, benim anladığım kadarıyla o zaman sizin eğitimli olmanız ve araştırmacı ruhunuz sizin bu başarınızın herhangi bir sınırı olmadığını ifade ediyor.
Evet, aynen. Küçüklükten beri aldığım için bu işte de uzman bir şekilde devam ettiğim için geceler üç ile beş arası çalışmalarım var. Gündüz akşama kadar çalışmalarım var. Gece zaten yurt dışı telefonları sabaha kadar susmuyor. Onlarla bağlantı kuruyorum. Gündüz de halkıma ayırmaya çalışıyorum. Şehir dışında gelen çok misafirlerimiz var. Gelen misafirlerimizin E, işlemini başlattığımda dört günde sonuçlandırıp gönderebiliyorum. Bunu da özellikle söylüyorum.
Evet.
E, bu sene biraz gerçekten boşanmalar çok oldu. Gözyaşları çok oldu. Bunu da zaten geçen sene e, gene e, sizin sektörde ben e, röportajda söylemiştim. Erkeklerin enerjisi çoktur. Kadınlar çok dikkat etsinler. Eşlerine sahip çıksınlar ve gerçekten yuva yıkımları çok oldu. Dilerim bu sene iki bin on dörtte de kadınların enerjisi artıyor. Ee, erkeklerimiz biraz daha geride kalıyor. Ee, bu da bayanlara erkeklerin boy eğmesi ve saygı duyması, hizmet etmesi <laughs> ortaya çıkıyor. Kızlarımızın, genç kızlarımızın nikahı çok var. Evlilikler çok iki bin on dörtte, yuva kurmalar çok, e, müjdeler çok, başarılar çok, öğrencilerimize destekler çok. E, dilerim güzel bir Türkiye'miz güzel bir yere gelsin. Ve buradan gene söylüyorum, baştaki insanlarımızdan baş, biz barış istiyoruz. Zaten barışı getiren insanlarımız şu an devrede. Dilerim Allah herkese güzel günler getirsin. Halkımız, Türkiye'miz çok güzeldir. Birbirimize destek vererek daha güzel yerlere getirelim.
Peki hocam, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarınızla bir boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Her şeyden önce Güneydoğulu olduğu için Allah'ın rahmeti ve merhameti herkesin üzerinde olsun istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Rica ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Türkiye'nin, daha doğrusu Ankara'nın, daha doğrusu bütün dünyanın süperstarı olan Melek Hoca'dan seslendik. Şimdi söz merkez stüdyolarında.